Gençler merhaba. Bu videoda yatay düzlemde düzgün çembersel hareketin daha detaylarına bakacağız ve bu konuyla ilgili kitaplarda, denemelerde, hatta sınavda karşımıza çıkabilecek soru tiplerine bakacağız. Merkezcil kuvveti anlatabilmek adına aslında yatay düzlemde düzgün çembersel hareketi biraz anlatmış oldum. Bununla ilgili bir iki soruda belki önceki videolarda çözdüm. Ama burada biraz daha detaya ineceğiz. Bu şekli incelemekle başlayalım. Yine düzgün çembersel hareket yaptığımızı unutmayalım. Düzgün çembersel hareket dendiğinde ne anlamamız gerekiyor? Ben sabit büyüklükteki hızla dönüyorum. Yani ben şu noktadan geçerken V hızına sahipsem B noktasından geçerken de V, C noktasından geçerken de, D noktasından geçerken de. Hızımın sadece yönü değişiyor. Bu hızımın değişmesi demek oluyor. Bu da bir merkezcil ivme yaratıyor diye konuşmuştuk. Şimdi buradaki şekil bir masa üzerinde iple bağlanmış bir cisim, bir taş olabilir. Bu noktaya bağlanmış. Bu böyle döndükçe ipin sarılmadığını, atıyorum burada bir çiviye bağlandıysa o çivinin etrafında sarılmadığını varsayıyorum. Hep aynı yarıçapta döndüğümüzü varsayıyoruz. Şimdi bunu dönebilmek için, bir çember çizebilmek için bir merkezcil kuvvete ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. Bu cismin üzerindeki serbest cisim diyagramını çizeceğim. Hangi kuvvetler etki ediyor göreceğim. Merkezcil kuvvet görevini kim görüyor tespit etmiş olacağım. Şimdi bu cismin üzerine etki eden kuvvetleri yazıyorum. Aşağıya doğru bunun ağırlığı var. M G var. Bu M G sayesinde aşağıya düşmek istiyor ama düşemiyor. Niye düşmüyor? Çünkü masa bu cisme bunun tam zıttı yönünde bir normal kuvvet uyguluyor. E, düşeyde, yani bu çizdiğim doğrultuda bir hareket olmadığına göre düşeyde net kuvvet sıfır. Yani bunlar birbirini götürüyorlar. Normal kuvvet M G'ye eşittir diyebiliriz. Burada bir ipe bağlı olduğunu görüyoruz. İpe bağlı olduğu için ip bir gerilme sonucunda buna bir kuvvet uygulayacaktır. Şu yönde ipler itemezler, her zaman çekerler. A noktasından geçerken bu yönde bir T kuvvetine maruz kaldığını söyleyebiliriz. Orada sürtünme yok, şekilde sürtünme yok. Dolayısıyla başka yazabileceğim bir kuvvet yok. Bu cismi etki eden üç tane kuvvet var. Merkezcil kuvvet burada, yani merkeze doğru olan kuvvet, çember çizmemizi sağlayan kuvvet tahmin edebileceğiniz üzere T'dir. Çünkü elimde başka kuvvet yok. M G ile normal kuvvet birbirini götürdü. Dolayısıyla merkezcil kuvvetimiz T'dir. B noktasına geldiğimde yine burada ip var. Buradaki T ip gerilmesi merkezcil kuvvettir. C'ye geldiğimde yine T var. D'ye geldiğimde yine T var. Dolayısıyla her yerde merkezcil kuvvet ip gerilmesidir. O zaman F merkezcil eşittir T yazıyorum. Şimdi merkezcil kuvvet bu A, B, C, D noktalarında değişir mi? Yazalım. Merkezcil kuvveti açalım. Önceki derslerde öğrendik. M çarpı V kare bölü R olarak yazabiliriz. Ya da M çarpı omega kare çarpı R olarak yazabiliriz açısal hız cinsinden.
Burada M dediğimiz şey cismin kütlesi. A, B, C, D noktalarında hep aynı cisim olduğu için bunda bir değişiklik olmayacak. Bu sabit. V kare dediğimiz şey çizgisel hızımız. E bu da her yerde sabit çünkü düzgün çembersel yapıyoruz. Bu da değişmeyecek. E R dediğimiz şey çemberimizin yarıçapı. O noktası merkezse burada bizim yarıçap dediğimiz şey ipin uzunluğudur. Şurasıdır. E burada da R'dir, burada da R'dir, burada da R'dir. Her yerde R. O zaman bu da değişmeyecek. Gördüğünüz gibi gençler A noktasında da, B noktasında da, C noktasında da, D noktasında da merkezcil kuvvetim hep aynıdır. Bu sabittir, değişmez. Tamam, bu düzgün çembersel hareketin bir özelliğidir gençler. Merkezcil kuvvetim sabit kalacaktır. Dolayısıyla merkezcil kuvvet görevini hep ip gerilmesi gördüğüne göre bu şekil için ip gerilmeleri de her noktada aynıdır, değişmez diyoruz. Yalnızca bu şekil için kısmının altını çiziyorum. Düşey düzlemde çembersel hareketi işlediğim zaman merkezcil kuvvetim aynı kalmasına rağmen ip gerilmesinin değişebildiğini göreceğim. Çünkü orada merkezcil kuvvet görevini gören başka kuvvetler devreye girecek. Şu an sadece ip gerilmesi var. O yüzden ip gerilmesi hiç değişmiyor. Peki başka neler sabit kalıyor olabilir? Şimdi bu çizgisel hızım hiç değişmiyorsa V eşittir iki pi R bölü T olarak açabilirim, değil mi? Çizgisel hızı böyle açmıştık, böyle konuşmuştuk. E, yarıçapım hiç değişmiyor. iki pi zaten sabit sayı. O zaman benim burada çizgisel hız dediğim şey büyüklük olarak hep sabit kalıyorsa o zaman bu T'nin de sabit kalması lazım. O zaman şu yorumu yaparız. Düzgün çembersel hareket yapan cismin gençler periyodu da hiçbir zaman değişmez. Hep aynıdır deriz. E, periyotla frekans arasında nasıl ilişki var? Periyot frekansın tersi ya da frekans periyodun tersi. Dolayısıyla burada periyot hep sabit kalıyorsa o zaman frekansın da hep sabit kaldığını söyleyebiliriz. Yani hep bir saniyede aynı turu atacak diyebiliriz bu adam için. Bakmadığımız bir tek merkezcil ivme kaldı. Merkezcil ivme de A eşittir V kare bölü R ile bulunabilir. Burada V'nin yine değişmediğini, R'nin değişmediğini, sağ taraf sabitse o zaman merkezcil ivmenin de sabit kalacağını söylerim. Yani aklınıza gelen hemen hemen her şey sabit kalıyor. Bakın buraya not alıyorum, siz de not alın. Merkezcil kuvvet sabit, periyot sabit, frekans sabit, çizgisel hız büyüklüğü sabit, açısal hız büyüklüğü sabit değil mi? Bu sabitse bu da sabit. Çünkü yarıçap da değişmiyor. Başka ne var? İşte merkezcil ivme sabit. Gördüğünüz her şey düzgün çembersel harekette sabit kalıyor diyebiliriz. Ders kitabı virajlara özellikle önem vermiş. İşte yatay virajda dönen araba, eğimli virajda dönen araba, düşey virajda dönen araba gibi bir konu başlığı var. Yanlış hatırlamıyorsam ya geçen yılki ya da ondan önceki yılki A Y T sınavında yatay virajla ilgili direkt formülü yazıp sayıları yerine koyup bulabileceğiniz çok basit bir soru sormuşlardı. Dolayısıyla buraya önem vermemiz lazım. Şimdi yatay virajda hareket. Şu an biz tepeden bakıyoruz. Burada viraj dönen bir araba görüyoruz. Sanki drone ile yukarıdan çekilmiş gibi hayal edebilirsiniz.
Bu araba bir viraj dönüyor. Aslında bir çember dönüyor. Yani viraj dediğiniz şey bir çemberin bir parçasıdır, değil mi? Yani şu çeyrek çemberi böyle tamamlayabilirsiniz tam bir çembere. Dolayısıyla bu cisimde merkezcil kuvvete ihtiyaç var. Yani bunun bir çember çizmesi için bir merkezcil kuvvete ihtiyacı var. Kitap bu virajın merkezini şu O noktası olarak göstermiş. Şimdi ben bu cismin üzerindeki kuvvetleri yazacağım. Dolayısıyla kim bizi yörüngede tutuyor? Merkezcil kuvvet görevini kim görüyor? Tespit edeceğim. Şimdi bu cismin üzerine etki eden kuvvetler. Ağırlığı var. Şu an tepeden bakıyoruz. Bakış açısına dikkat edin. Tepeden baktığımız için ağırlık e, asfalta doğru, yere doğru olacak. Dolayısıyla ben bunu nasıl gösterebilirim şu an? Bilgisayar ekranından içeriye doğru bu G vektörünü gösterebilirim. Yani yere doğru. Peki e, niye oraya doğru gitmiyor? Çünkü bu arabaya tam zıt yönünde, yani bilgisayar ekranından dışarıya doğru bir normal kuvvet etki ediyor. Ve bu iki kuvvet birbirini götürüyor. Çünkü bu iki vektör birbirine eşit ve zıt yöndeler. Dolayısıyla bu eksende net kuvvet sıfır. Şimdi bu arabanın çember çizmesi için bir merkezcil kuvvete ihtiyacı var. Bu kim olabilir? Yani iple bağlı değil. Ne bileyim, buraya bir mıknatıs koymuş. Arabanın kendisi de bir demirden yapılmış malzeme. O zaman o mıknatıs onu oraya çekiyor. Değil. Gezegenler gibi düşünüp kütle çekim kuvveti var deseniz. Değil. E ne olabilir? Sürtünme olabilir. Gençler, bu arabaya merkezi gösterecek şekilde buradaki resimde de gösterilen bu yönde bir sürtünme kuvveti etki eder. İşte bu sürtünme kuvveti bu sistemdeki merkezcil kuvvettir. Tamam, olay bundan ibarettir. Çember çizmemizi sağlayan şey sürtünme kuvvetidir. O yüzden kar yağdığında, yollar buz tuttuğunda viraja giren arabalar genelde virajı alamazlar. Çünkü yeteri kadar sürtünme olmazsa merkezcil kuvvet görevini görecek bir kuvvet olmaz. Dolayısıyla siz çember çizemezsiniz. Bu viraja böyle güzel güzel girersiniz. Tam araba şöyle gelir. Hız vektörü böyledir. Yani sola doğru gitmeye çalışıyordur. Fakat sürtünme yok. Yani sen direksiyonu çevirdin. Arabanın dönmesini istiyorsun. Direksiyonu çevirmenizin hiçbir önemi yok. Eğer yolda lastiklerle zemin arasında bir sürtünme yoksa hız vektörünüz nereye gösteriyorsa öyle dümdüz gidersiniz. İşte biz buna şarampole yuvarlanma diyoruz. Kesinlikle bir sürtünmeye ihtiyacınız var. O sürtünme kuvveti siz direksiyonu çevirdiğinizde sizi yörüngede tutuyor. Tamam. Dolayısıyla sürtünme kuvveti merkezcil kuvvettir. Şimdi burası önemli. Buraya dikkat edin. Şimdi bu sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvveti midir, kinetik sürtünme kuvveti midir? Bu önemli. Neden? Birazdan anlayacaksınız. Bu gençler statik sürtünme kuvvetidir. Çünkü tekerleklerle zemin arasında herhangi bir kayma yok. Bu araba güzel güzel dönüyor. Yani bu araba şu doğrultuda ne bu tarafa doğru ne de bu tarafa doğru herhangi bir kayma göstermiyor. Herhangi bir kayma göstermiyorsa bu statik sürtünme kuvvetidir. Bunu dönerek öteleme hareketinde daha iyi öğreneceksiniz. Tekerleklerin zeminle Temas noktasının hızı her zaman anlık olarak sıfırdır. Dolayısıyla araba tekerleklerine statik sürtünme etki eder. Araba tekerleklerine ne zaman kinetik sürtünme etki eder? Patinaj yapıyorsa etki eder. Yani tekerlek kayıyorsa etki eder. Hatta kafanıza şöyle tutun. Araba tekerleği asfaltta iz bırakıyorsa kinetik sürtünme etki ediyordur. Güzel güzel gidiyorsa, herhangi o ani fren sesi gelmiyorsa statik sürtünme etki ediyordur. Tamam. Şimdi niye statik diye vurguluyorum? Çünkü statik sürtünmenin değişken değerler alabilme özelliği var. T Y T'de sürtünme kuvveti konusunu hatırlayın. Statik sürtünme sizin uyguladığınız kuvvete bağlı olarak sıfırdan başlar, artar, artar, artar. Sonra artık cisim harekete geçtikten sonra biraz azalır ve kinetiğe işi devreder. Gördüğünüz gibi statik sürtünme burada artabilen değerler alıyor. Bu bizim için önemli olacak. Bu aklımızın bir köşesinde kalsın. Peki şuradan devam edelim. Sürtünme kuvvetini nasıl açıyoruz? Formülü nedir? K çarpı normal kuvvet eşittir. Merkezcil kuvveti de çizgisel hız. Çünkü burada V çizgisel hızını vermiş. Bu cinsten yazıyorum. M çarpı V kare bölü R olarak açıyorum. Burada R dediğim şey nedir? Bu virajın yarıçapıdır. Burada normal kuvveti de, normal kuvvet burada ağırlığa eşit. Yani M G'ye eşit. O zaman K çarpı M G eşittir. M çarpı V kare bölü R olarak açarım. Bakın kütleler birbirini götürür. Buradan V kareyi çekersem ne olur? K çarpı G çarpı R olur. Hatta burada karekökünü alırsam V eşittir kök içerisinde K çarpı G çarpı R olur. İşte bu sizin virajı güvenle dönebilmeniz için alabileceğiniz maksimum hız değeridir. Nelere bağlı? Gördüğünüz gibi sürtünme katsayısına, yani araba lastikleriyle zemin arasındaki sürtünme katsayısına, yerçekimi ivmesine ve virajın yarıçapına bağlı. Tamam. Bu sizin alabileceğiniz, virajı dönebileceğiniz maksimum hızdır. Şimdi bu formülü bir yorumlayalım. Hocam ben viraja çok yüksek hızla girmek istiyorum. yüz elli ile viraj dönmek istiyorum. Yani sen istiyorsun ki benim virajı maksimum alabileceğim hız büyük olsun istiyorsun. O zaman nelerin büyük olması lazım? Sürtünme katsayısının büyük olması lazım. Yani lastiklerinin o asfaltı iyi tutması lazım. Yerçekimi ivmesinin büyük olması lazım. E buna pek yapabileceğimiz bir şey yok. Dünyanın yerçekimi ivmesini biz belirlemiyoruz. R, virajın geniş yarıçaplı olması lazım. Yani virajın keskin olmaması gerekiyor. Keskin virajlarda R küçüktür. Daha böyle büyük R'li virajlar daha böyle dönmesi kolay virajlardır. Mesela şöyle bir çember düşünelim. Burada şöyle küçük bir yarıçaplı bir çember olsun. Bu viraj olsun. Bir de şöyle bir çember düşünelim. Bu daha büyük yarıçaplı bir virajı temsil etsin. Şimdi şuradaki viraja baktığımızda, yani şurayı bir viraj gibi düşünelim. Bir de şurayı bir viraj gibi düşünelim. İşte şu küçük olan keskin virajdır. Bu keskin olmayan virajdır. Bu yolda gayet büyük hızlarla gidebilirsiniz. Çünkü R büyüdükçe alabileceğiniz maksimum hız Büyüyor. Kütle var mı? Kütle yok. Kütlenin hiçbir önemi yok. Kütleler birbirini götürdü. Bisiklet de olsanız, tır da olsanız sizin virajı dönebilecek maksimum hızınız nelere bağlı yazıyor. Kütle işin içerisinde değil gençler. O yüzden virajlara girmeden önce bu virajı en fazla şu hızla dönebilirsiniz tabelalarında aracın cinsiyle ilgili bir şey yazmaz. Yani tırlar şu hızla dönsün, taksiler bu hızla dönsün gibi bir şey yok. Çünkü kütlenin bir önemi yok. Şimdi bir de niye statik diye özellikle vurguladığımı konuşalım gençler. Aslında buradaki statik sürtünme kuvveti değişken değerler alabiliyor. Senin neye ihtiyacın varsa o virajı dönmek için statik sürtünme onun karşılığını sana verebilir. Atıyorum ben burada formül hesabı yaptığımda maksimum değeri buldum. Atıyorum işte bunun değeri otuz metre bölü saniye olsun. E ben otuzla dönmek zorunda mıyım? Hayır değilim. Ben bu virajı yirmi ile dönebilirim. Ama ben buraya otuz yazdığımda, işte karesini aldığımda dokuz yüz Newton'luk, sallıyorum diğer ifadeleri bir aldığımı kabul edin. dokuz yüz Newton'luk bir merkezcil kuvvete ihtiyacım varsa sürtünme kuvveti de o zaman dokuz yüz Newton'u oluşturabiliyorsa güvenle dönebilirim. İyi de otuzda dönmem. Daha küçük hızlarla da ben virajı dönebilirim. Diyelim ki yirmi ile döneceğim. E yirmi ile dönersem karesinden ne gelir? dört yüz Newton gelir. Benim o virajı dönmem için dört yüz Newton'luk merkezcil kuvvete ihtiyacım var. E o zaman sürtünmenin değeri de ne olur mecburen? dört yüz olur. Gördüğünüz gibi sizin neye ihtiyacınız varsa sürtünmede onu karşılıyor. İşte o yüzden statik sürtünme diye özellikle vurguladım. Çünkü statik sürtünme değişken değerler alabilir. E hocam o zaman sonsuza kadar artacak mı? Hayır, artamayacak. Bunun bir maksimum değeri var. Atıyorum siz elli ile dönmek istiyorsunuz. Hız yerine elli yazarsanız o zaman ne olur merkezcil kuvvetiniz? ellinin karesinden iki bin beş yüz Newton olur. E sizin sürtünme kuvvetiniz en fazla atıyorum bin altı yüz Newton olabiliyor. E bu ne demektir? O zaman sürtünme kuvveti sizi o virajı almanızı sağlayamayacak demektir. O zaman yoldan çıkacaksınız, şarampole yuvarlanacaksınız demektir. Sürtünme kuvveti statiktir. Size ne gerekiyorsa onu verir. Sürtünmeli yatay bir yolda hareket eden bir araç viraja girdiğinde dışarı doğru savrulmaktadır. Bu ne demek? Bu araca etki eden merkezcil kuvvet, yani sürtünme kuvvetidir bu şu an. Yeteri kadar büyük değilmiş. Yeteri kadar büyük olmadığı için bu virajı, bu çemberi bize döndüremiyormuş demektir. Aracın dışarı doğru savrulmaması için hangileri tek başına yapılır? Bak, çıkma potansiyeli yüksek bir soru. Tam A Y T soru tipine benziyor yani. Buradaki durumu tekrar konuşalım. Formül ezberlemek zorunda değilsiniz. Aa hocam az önce bir formül yazdınız. İşte maksimum hız değeri eşittir kök içerisinde K, G, R falan filan.
Şimdi böyle düşünebilirsiniz. Ama unuttunuz, sınav esnasında aklınıza gelmedi. Oturup yazın o zaman. Yani burada sürtünme kuvveti merkezcil kuvvet görevini görecektir. Bunu açarsınız. Sürtünmeyi K çarpı normal, ki burada K çarpı normal K çarpı M G demektir bu şekil itibariyle. Bunu da açarsınız. M V kare bölü R olarak. E bitti işte, buradan M'leri götürürsünüz. V'yi çekersiniz. Yine bunu bulursunuz. Atla deve değil yani. Hangileri tek başına yapılır? Gerekli hız limitlerine uymak. Evet, bu size maksimum alabileceğiniz hızı veriyor. E sen bu maksimum hızdan daha küçük hıza sahip olursan bu virajı rahatlıkla dönebilirsin. Aracın kütlesini arttırmak. Var mı kütleyle alakalı bir şey? Hayır, kütleler birbirini götürdü. Hiçbir şey değiştirmez. Sürtünme katsayısı daha büyük olan lastikler kullanmak. Sen burada sürtünme katsayısını arttırırsan V max'ı arttırırsın. Yani V max ne demek? Virajı dönebileceğin en büyük hız. Normalde bu virajın hakkı yüz kilometre bölü saat ise sürtünme daha kuvvetli olduğunda bu ha, sen artık yüz elli ile de dönebilirsin demektir. Dolayısıyla sürtünme katsayısı daha büyük olan lastikler kullanırsak dışa doğru savrulmayız. Cevabımız bir ve üç olmalıdır.